Herkese yeni bir videodan selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Hala annemlerdeyim biliyorsunuz ki. Bugün günlerden salı, daha önümde bir 4 günüm falan var. 4-5 günüm. Pazar günü döneceğim Akif'le birlikte. Şimdi hazırlandım ve kız kardeşim ve Kadir'le gideceğim, çarşıya gideceğim. Çünkü bir randevum var saat 4.30'da. Bugün biraz geç başladım bu arada video çekmeye. Çünkü sabah zaten yani çok stresli geçiyor genelde. İki bebekli bir ev sonuçta. Azat ve Zeyd Mirza kahvaltı falan yaptık. Sonra masayı falan toparladık. Şimdi hazırlandım. Dediğim gibi randevum var. Erkek kardeşimin arabasıyla gideceğiz. Belki de ben kullanırım, bakalım. Randevum var ama sonra geldikten sonra size bahsederim neyle ilgili olduğunu. Önce bir gideyim, görüşeyim. Öyle biraz da böyle etrafta dolanırız. Yani Starbucks'a veya başka bir yerden kahve almayı düşünüyorum. Buzlu kahve. Yaz bitmeden sonuna kadar tadını çıkartıyorum soğuk kahvenin. Zeyd Mirza'nın sesi geliyor şu an teyzesinin yanında. Öyle yani şöyle hazırlandım. Bu bluz normalde bende de var ama getirmedim kendimkini. Bu da kız kardeşimin yani Sümeyye'nin, ikimizde de aynısı var. Şöyle pantolonumu giydim. Bunu zaten biliyorsunuz Sound'den. Gerçekten aşırı rahat ve çok güzel duruyor böyle bol paçalı. Eğer bulursam linkini bırakırım size. Saçımı da bugün düzleştirmedim. Şöyle kendi doğal saçlarım. Aslında pek düzleştirmesem de iyi olur. Çünkü bu aralar zaten saçım dökülüyor. O yüzden hiç iyi değil yani daha da böyle saçlarımı yormak. Böyle takılarımı taktım şurada. Ama yüzüklerimi bulamıyorum. Sanırım evde unuttum veya çantamın bir köşesinde. Her neyse o zaman çok konuşmayayım. Şimdi birazdan çıkacağız çünkü. Sonra dışarıda tekrardan görüşürüz. Size benim bal lokmamı da göstereyim. Annem. Annem sen teyzenin kucağında mısın?
<laughs> Hava alıyoruz biraz.
Hazret Mirza. Ha aşkım. Ha aşkım benim aşkım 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 benim aşkım.
Anca gezmek istiyor. Tipine yerim lan seni.
Bir maşallahınızı alırız teyze işleri. Teyze işleri. <laughs> Anlamıyorum ben ya.
Nasıl dinliyor?
Bugün de hava böyle bakın arkadaşlar yani. Yağmur yağmıştı değil mi sabah?
Ya. Yine yağacak.
Aynen ama yine yağacak evet. Tüm hafta yağmur gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Neyse çok konuştum, biz çıkalım. Vay vay vay. Kadir'deki güç de kimsede yok mübarek. <laughs> Hardcore gibi bir adamsın ha. <laughs>
Kusacağım, kusacağım.
Bebeklerin bezleri yani hep içinde.
Işılar, ışılar.
<laughs> Şimdi çıkıyoruz. Bu arada Zeyd Mirzoş'u teyzesine ve anneannesine bıraktık. 2 saatliğine.
Avusturya'da bok taşıyoruz.
Onlar yani çok iyi bakar, hiçbir şüphem yok. İlk defa böyle 2 saatliğine herhalde Zeyt Mirza'yı bırakıyorum. Hiç hatırlamıyorum bıraktığımı. Bırakmış mıydım ki hiç? Anne hiç yalnız bıraktım mı? Bırakmadım değil mi? İlk defa. Evet, kaynanama bir kere bırakmıştım ama o da herhalde yarım saat falandı. Yanlış hatırlamıyorsam alışveriş yapmıştık, market alışverişi. Size o gün hatta vlog çekmiştim. Bu sefer de artık biraz yarım saatlik yola gidiyoruz. <laughs> Değil mi Sara? Bu arada kız kardeşim de burada şey yapacak. Çok güzel çıkıyorsun bu arada tatlım. <laughs> Bebeğe bu neydi Türkçesi?
Aynen. Staj.
Ha, staj yapacak, yani staja başlayacak.
Böyle staj.
O yüzden böyle şeyler yazıyor işte.
Dosya yaptım.
Aynen dosyalar, onu gidip vereceğiz. Bakalım inşallah işe alınır değil mi? Böyle birçok yere vermesi lazım. Artık hangisi tutarsa. Kadir Bey de orada. Hi Brudi.
Galiba kan şekerim düştü ya.
<laughs> Kan şekeri düşmüş. Onu hallederiz gidince. <laughs> Ben de üstümü göstereyim. Sen beni çek.
Heh, ben çekeyim.
Aslında gösterdim de.
Çok güzel. Gel.
Şöyle bu pantolon.
Aynen.
Gerçekten aşırı rahat yani.
Pijama?
Aynen.
Çok iyi. Yok, pijama değil, pantolon.
Bunlar çok moda.
Evet. Şurada üstümü zaten gösterdim.
Bir de böyle puf pufluyuz.
<laughs> Aynen.
Bir de kolyeler.
Bir de çanta.
Aynen. Aksesuarına bak ha.
Outfit check.
Aksesuar.
Maalesef hepsini takamadım çünkü unutmuşum.
Çok tatlı aksesuar. Bak.
Neyse hadi gidelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, biz şimdi randevumuzdan çıktık. Kardeşim götürdü beni, biliyorsunuz ki Kadir. Gittiğimiz yer Steuerberater ama Almancası, ay Türkçesi şey ya. Mesela hani biz YouTube yapıyoruz ya, sene sonu vergi ödüyoruz.
Vergici.
Yani vergici değil de sana böyle yardım ediyor kağıt kürek işlerinde. Hani danışıyorsun falan. O yüzden ona gittim. Görüştük falan, bir şeyler konuştuk. Öbür ay tekrar gelmem lazım. Bu şekildeydi. Şimdi çıktık ve kendimize bir donat falan almaya gidiyoruz.
Hak ettik bence.
<laughs> Hak ettik. <laughs> Dunkin Donuts açılmış forumda. Onları alacağız. Ben niye kendimi göstermedim?
Bir de yana iced coffee alırız.
Şuradan göstereyim. Evet, bir de kahve alırız. Görüyor musunuz? Evet. <laughs> Bir de annem tuvalet kağıdı ve ketçap istedi. Onları da almamız lazım eve gitmeden.
Ketçap biz yiyorsa annemizi düşünüp diyor.
Saat, evet ev için işte. Saat 5.30, 1,5 saatimiz kaldı.
Annem be canım annem.
Son dükkanlar kapanıyor. Önce bir evin eksik ya da evin eksiklerini sonra.
Yo dükkanlar 2 saate kadar.
<laughs> 1,5 saat. Ha 7.30'da mı?
Hmm.
Ben 7'de sandım. O zaman şey olmuş. Neyse o zaman son tekrardan görüşürüz inşallah. Arkadaşlar biz şimdi Lidl'e geldik. Burası bayağı büyükmüş yalnız, baksana. Şu an girişte bekliyoruz erkek kardeşimi. Sonra gireceğiz. Önce bir evin eksiklerini alalım dedik. Yani ketçap falan. <laughs> Ben ketçapsız hiçbir şey yiyemiyorum kahvaltıda. Ben her şeyi nerede hemen hemen her şeyi ketçapla yiyorum. Bilmiyorum. Acayip seviyorum. O yüzden önce bir ketçapımızı alalım. En önemli ihtiyaçlarımızdan biri. <laughs> Girsek mi ki? O da çıkana kadar mübarek. Şu taraftan ışık güzel. Görüyor musunuz içeriği? Burası bayağı genişmiş yalnız. Bakar mısınız? Çok büyük bir Lidl. Ketçap şu tarafta olmasın. İnsanları çekmiyorum.
Yiyecek bir şeyler al.
<laughs> Ben buradan bir şey istemiyorum. Ev çünkü abur cubur dolu. Ama ketçap istiyorum.
Size tamam.
Evet, içecek falan. Ha şuradan.
Ben bir kola
Siz alın.
Ciro severim ben.
Sara sen de al.
Yok ben sevmiyorum.
Fustiya. Warum denn?
O bu güzel, bu çok güzel.
O ne?
Severim.
Su. Ben suyu severim. Sen sevdiğini bilmezdim.
Oğlum.
Hı. Şimdi bak kahveler burada var. Ketçapı görüyor musunuz?
Ne?
Ketçap. Ve tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı önde. Bura bayağı büyükmüş değil mi? Aklıma bir şarkı takıldı. Kafama sıkasım var hala. <laughs> Evet, şuradan bir tane alalım. Bayağı yürüdüm, yoruldum. Hangisini alıyorsunuz siz?
Mavi tuvalet.
Al, mavi mi lila mı?
Ne ya?
Tam lila ya. Ketçap. Ketçap nerede? Ruby. Kafama sıkasım var hala.
Ketçap.
Ketçap neredesin? En sevdiğim şey ketçaptır. <laughs> Bulamadık.
Şurada yok mu?
Nerede?
Şurada.
Nein.
Kadına.
Sorsana. Tüh, burada da değil.
Ah, hier, hier. Danke. Şu mu? Al. Felix. Evet, sadece bu alışverişimiz gördüğünüz gibi minnak alışveriş. <laughs> Ben kendime bir şey almadım. Bunu eve aldım, evdekilerine. Kız kardeşimin delisi çünkü Red Bull'un. Bunu Kadir aldı. Bunları Azad'a aldık. Şu ve şu. Evet. Şu bu arada manzara çok güzel de gösteremiyorum.
Yok.
Kasiyer falan var. <laughs> Şu taraf. Çok güzel gerçekten. Gerçekte o kadar güzel gözüküyor ki bu dağ. Ama maalesef hiç yansımıyor. Ve buna çok üzülüyorum. Tam Lidl'in orada. Şimdi çıktık. Gidiyoruz kendimize. Donuts alacağız. Demiştim zaten. Donuts ve kahve alırız. Ondan sonra da bakarız öyle.
İnek donat yeki.
Dükkanlar zaten bir saati kaldı. Ondan sonra eve gideriz, değil mi?
Aynen.
Hadi gidelim. Foruma girdik. Ama mağazalara girmiyoruz arkadaşlar. Aşağıda donatçı var, ona girelim. Değil mi?
Burada korona testi sanırım.
Korona mı? Burası mı? Ha, buradan mı yapılıyor? Ne? Kapanmış ama şimdi. Değil mi? Kaça kadarsa? Asu 6, aynen.
İçiyorduk ya.
Doğrudur. Gidelim. Bahsettiğim gibi donatçıya geldik. Biz kendimizi aldık bile. Şöyle boksun içine 6 tane aldık. Bir de soğuk kahve söyledik. Şu an bekliyoruz olmasını. Ama bakın bunlar zaten Diana'da da var. Hep çekiyordum sizlere. <laughs> Tatları güzel oluyor ama. Şöyle. Bu da tatlıymış. Şurada içeceklerimiz. Soğuk kahve tabii ki de olmazsa olmaz. Bakın burada böyle oturma yerleri de var. Çok tatlı. Kadir Bey orada. <laughs> Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Hemen üzerimi değiştirdim. Zaten artık benden biliyorsunuzdur. Gelince hemen üzerimi değiştiririm.
Ya Rümeysa 100 defa dedim ki.
Smişin kapıyı örter misin? <laughs> Oğlum. Bu arada oğlum da beni izliyor.
Öyle kalkıyor.
Nasıl tatlı.
Nasıl tatlı giyinmiş.
Seni yerim.
Banyo yaptım onları size.
Göstereceğim.
Oğlum. Dayısının badisini giydi. Değil mi Seyit Mirza?
Kurban olurum senin tiplerine.
Nasıl yakıştı, gözleriyle aynı renk bana.
Ha Sara, yazmalarımı getirmedin.
Ha, ay dur bir konu konuştum.
Ha ben onları videomda göstereceğim Rümeysa.
Bak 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 bak. Teyzesi abi.
Ben onu videomda göstereceğim sana.
Bu arada yazma demişken sizden bir konu konuşmak istiyorum.
Uzatma, sinirleniyorum.
Yani aslında gerçekten çok saçma bir konu ama bugün video koydum kız kardeşim Türkiye'den geldi diye. Zeyt Mirza'ya bileklik aldı altın ama sünnet hediyesi olarak aldı.
Bu ne?
Ve bana da sorular geldi. Aslında soru değil, direkt ön yargı geldi. Sen niye bir şey almadın, sen niye düşünmedin falan gibi laflar gelmiş. Gerçekten çok saçma buldum. Yani önce bence insan sormalı. Hani merak ediyorsa insan sorar değil mi önce? Hani bir şey aldın mı diye, sen de gösterebilir misin diye. Ama yok, direkt ön yargıyla bir sürü laf yedim. <laughs> Bir tanesi de zaten Cemile miydi neydi adı, ağzına geleni saymış bana. Yani gerçekten anlam veremiyorum. Hani almamış olsam bile bu kimi ilgilendirir? Hani o sonuçta benim ailem ve hani ailem bana bir şey aldı diye niye, yani kimse bence hemen karşılık beklemez.
Yoksa
Yani niye beklesin?
Bir de ben karşılık beklemeden aldım.
Hediyeleşmek karşılıklı değildir ki kızlar.
Yani
O zaman bir anlamı kalmaz ki. Şimdi Simiş ona altın almış. Aa ben de gideyim Simiş'e altın alayım. O zaman ne değeri kaldı? Hediyeleşmek insanın içinden
Yani içinden geliyor, evet.
İçimden geldiği için aldım. Karşılık olsun diye almadım.
Aha, işte onu aldı o bilekliği. Sonra ben de ama şunu söyleyeyim yani, tamam merak ediyorsunuz ama bari sorun yani, öyle kötü cümleler kullanmadan. Ben de aldım ama şöyle aldım, mesela anneme kaç tane yazma getirdim?
5 tane mi 6 tane yazma getirdim.
5 tane getirdim. Hatta onları göstereyim istiyorsanız, bilmiyorum belki bazıları inanmıyor.
Yo, onları ben göstereceğim <laughs> videomda.
Sen mi göstereceksin? Mesela anneme getirdim, sonra erkeklere şey getirdim. Adı neydi? Tesbih getirdim.
Ne bileyim, cüzdan falan getirmiş.
Sonra işte cüzdan, böyle sigara koymak için kutu getirdim. Ondan sonra böyle şekerler falan getirdim Türkiye çarşıdan. Yani göstermedim.
He, Konya şekeri getirmiş.
Bilmiyorum yani, gerek duymadım. Mesela Kapadokya'dan anahtarlıklar, hatıralıklar falan getirdim.
Hani ufak tefek kızlar, burada her şey var ki.
Yani hani içimden geldiği için öyle getirdim ama size göstermedim diye hemen bir sürü laf yedim.
Ama gözüme gel, gözüne gel.
Yok şöyleymişsin, yok böyle düşüncesizmişsin.
Bir de kızlar kendisi de Türkiye'ye gittiler ya, o yüzden bir şey almadı.
Evet.
Sara Türkiye'deydi.
Aa, bu arada evet, Sara'yla Sümeyye'ye bir şey getirmedim çünkü ikisi de Türkiye'ye gitti. Onlar da bana getirmedi çünkü ben de Türkiye dedim.
Yok.
Yani ne alaka, gerçekten saçma biraz.
Aynen.
Onu buradan bahsedeyim dedim. Yani böyle direkt hemen kötü düşünmeyelim bence. Siz mesela birine hediye alınca hemen karşılık mı bekliyorsunuz?
Kurban olurum sana bakışına.
Yani o kişi size alsın diye mi hediye alıyorsunuz? Biraz saçma geliyor.
Öyle ayıp, öyle olmaz ki.
Yani ayıp.
Hediyeleşmek sünnettir. Çünkü hediyeleşmek içinizden geldiği zaman hediyeleşin.
Evet ama aldım yani, <laughs> içiniz rahat olsun. Bunu da buradan söylemiş oldum. Sen kendi videondan mı göstereceksin?
He, getirir misin?
Arkadaşlar resmen daha yeni fark ediyorum. Orada oturup sizlerle konuşmuştum. Video 6 dakika falandı ve resmen sadece 3 dakikası kaydolmuş. Bilmiyorum, hiç fark etmedim çekmediğini. Her neyse şu an gerçekten hatırlamıyorum ne konuştum ama en son kız kardeşim gelin hakkında bir şey diyordum sanırım. Hani onlar da Türkiye'ye gitti diye.
Bir de şunu da size ama hemen kısa bir söyleyebilirim. Biz kendimize bile gerçekten neredeyse hiçbir şey almadık. Akif hiçbir parça bile almadı. Gerçekten abartmıyorum. Bir parça bile almadı kendine. Çünkü biz öyle Antalya'ya hani böyle gezmeye gittik. Sonra Kapadokya falan filan. Öyle hani alışveriş yapmaya da gitmedik açıkçası. Zeyd Mirza'yı da gördünüz gerçekten. Sadece bir takım aldım. Bir tişörtü var, bir pantolonu var, bir şapka aldım. Sadece bu yani. Ben kendi oğluma bile bir şey almadım. Ve işte böyle yorumlar geldi. Biraz tabii açıkçası zoruma gitti bilip bilmeden konuşanların yazdığı. Yani takmamam lazım. Aslında bir şey de ispatlamak zorunda değilim ama ben böyle içim rahat etmiyor. Söylemem lazımdı. Bu şekilde yani. Artık neyse fazla da konuyu uzatmayayım. Dediğim gibi artık evdeyiz. Zeyd Mirza'yı daha demin uyuttum. Yatıyor şu an. Biz de Çin makarnası yapacağız değil mi? Biraz size çekerim. Yani çekeriz değil mi? Ben yapacağım zaten öyle biraz biraz sizlere de gösteririm. Canımız çekti böyle acı sosla mis gibi oluyor.
Aa, iyi ki aldık acısız.
Şimdi yapalım. Yaparız değil mi şimdi zaten?
Aynen. Saat geç oluyor sonra.
Aynen. Şimdi yaparız. Size de gösteririz. AirPods'ları aldı. Şimdi Çin makarnası yapacağım.
Güzel çekin.
Malzemelerimi yıkadım. Size de göstereyim.
Göster anne.
Böyle pore neydi ya? Üf.
Pırasa.
Pırasa. Ondan sonra bir adet havucum var.
Hı hı.
Bakalım nasıl çekiyormuş kamerası, kabak. 2 tane. Kırmızı biber. Hepsini yıkadım. Sonra burada da doğranmış
Tombik biber. Tavuk göğsü.
tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi şu makarnaları yapacağız. Şöyle.
Asya mutfağına doğru gidiyoruz yani bugün Rümeysa'cığım, öyle mi?
Evet. Sonra soya sosumuz var.
Olmazsa olmazı.
Evet. Anne çekiyor musun?
Çekiyorum ya bak 50 saniye yazıyor.
Şöyle acı sos. Evet, o zaman şimdi başlayalım bence.
Evet. Rümeysa Hanım tuz falan kullanmayacak mısınız?
Onları sonra gösteririz.
Ha.
<laughs> Karıştırınca.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi böyle bir ortadan alayım, şöyle yapayım.
O bıçaklar yerine dikkat etseniz sevinirim.
Aa, çok mu şey? Şimdi bunlar böyle yıkadım ama tekrar yıkayacağım çünkü bunun işi belli olmaz.
Aynen.
Şöyle ince ince doğrayacağım. Tabii ben senin gibi usta değilim. Hemen hızlı hızlı yapamıyorum.
Anne ya.
Şöyle doğruyoruz. Bunlar aslında çok küçülüyor değil mi?
Büyük büyük doğrasan daha iyi olur.
Değil mi? Çünkü çok minnak olacaklar. İnce doğrayıp artistik yapmaya gerek yok. <laughs>
Aynen. Artisti doğrayın.
Suyu da koyduk.
Evet, suyu koyduk. Haşlanacak aynı.
Kaynayacak.
Kaynayacak. <laughs> Su haşlanacak.
Siz herhalde bugün Türkçe konuşamıyorsunuz.
Kaynayacak.
<laughs>
Evet. Heyecanlandık kamerayla gelince.
Aynen. Demek ki kamera heyecan veriyormuş.
Evet. Şöyle.
Doğradık. Evet.
Yemek yapalım.
Şimdi şöyle yapalım. Şunu dökeyim, şunu da doğrayacağım. Şöyle şeyimiz var, süzgecimiz.
Tamam. Akıl burada, Azat burada. Azat nein, das ist nicht für dich.
Az çıkar.
Şöyle yapacağım. Kabak zaten genelde minnacık oluyor. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
O yüzden şöyle şöyle doğrayalım. İnşallah çok büyük değildir. Büyük mü sence?
Yok, şey.
Şöyle. Şunu şöyle biraz yapalım. Biraz geniş duruyor.
İsterseniz uzun uzun şerit halinde de doğrarsınız.
Aynen. Havucu öyle yapalım. Keşke kabağı da öyle yapsaydı.
Ben öyle yapıyordum aslında şu soyma şeyini.
Niye demedin? Niye demedin?
Aa, unuttum.
Neyse. Şunu öyle yapalım.
Ya öyle yapalım.
Olmuyor işte. Ay ben bildiğim gibi yapayım o zaman.
Ay. Dur dur dur, bu ters takılmış.
Bırak bırak bırak.
Dur.
Tamam olmuyor, boş verelim. Kendi bildiğimiz gibi yapalım.
Bozulmuş.
Havucu da yapamayacağız o zaman. Böyle gözüküyor.
Aynen.
Tüh.
Çünkü bozulmuş.
Şansımıza küselim, biz de normal klasik doğramamızdan vazgeçmiyoruz. Şöyle.
İki kabak üst üste koyup da doğrarsın.
Evet haklısın. Ama ben sen değilim. Sen ustasın. <laughs> Ben elimi keserim dermişim.
Sen kübe. Ben de size yarın ekmek tarifi çekeyim bari sabah kahvaltıya pufuduk ekmek yapayım.
Hangi bu?
Böyle tospik tospik.
Ha, tamam.
İçine peynir de koyarım istiyorsanız, kaşar.
Olabilir, olabilir. Pofduk pofduk. Şimdi sırada hangi zepsemiz var? Sebze.
Havucumuz ve tombik biberimiz var.
Aa şeyimiz de var. Biberiyemiz var. Biberimizi.
Hey. Azat da boksu getirmiş diyor şeyi yap.
Ne? Azatcığım. Şunları uzun uzun doğrayabilirim aslında.
Aynen. Ay, açtı Azat, müzik açtı.
Azat.
<laughs> Ayşe. Abla yemek yapıyor Azat, Azat, Azat. Mirzoş yatıyor bu arada.
Aynen. Şöyle şöyle. Hepsini doğruyorum.
Doğru.
Kırmızı biber güzel.
Sağlıklı bol zepseler. Rümeysa burada bu şekilde zepseleri hazırlamış güzelce. Değil mi Rümeysa'cığım?
Evet.
Hey! Tavukları soteliyormuş.
Baharat koydum. Vegeta karabiber. Kendisi ikisini koydum.
Tuzu çok az kullan çünkü soya zaten o bir tuz.
Tuz kullanmadım, onun tuzuna biraz attım.
Aynen.
Vegeta ve karabiber attım. Somona göre tuz attım.
Soya sos tuz diyetine geçtiği için tuz kullanmayabilirsiniz de.
Evet. Ve sonuç arkadaşlar bakın mis gibi oldu. Çin makarnası en sevdiğimiz değil mi?
Aynen. Aynen çok güzel.
Kız kardeşim Sara şu an karıştırmaya çalışıyor. <laughs> Çünkü böyle malzemeler altta kalıyor değil mi?
Aynen. Çok güzel gözüküyor.
Ama gerçekten enfes duruyor. O zaman bize birazdan afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Saat bayağı geçti. Şu an hepimiz böyle bir tarafa yayılmışız. <laughs> Videomu şimdi editleyeceğim. Saçımı lütfen kusuruna bakmayın çünkü çok dağındı şu an. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.